altı S K Podcast kanalındasınız. Ben Yiğit Usta.
Ben Nurettin Can.
Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın Hakim Ziyech transferini değerlendireceğiz. Ne yapar, ne eder? Galatasaray'ın formasyonunda hangi bölgede hangi görevde oynaması lazım? Bunlara odaklanarak bir yayın gerçekleştireceğiz. Şimdi sözü ben sana bırakacağım. Öncelikle bir Hakim Ziyech'in hani zaten dünya futbolunu takip eden arkadaşlarımız illaki vardır bizim gibi. Hakim Ziyech dünya futbolunda çok önemli bir kanat oyuncusu, önemli bir profil. Aynı zamanda birçok alternatif bölgede oynayabilen bir oyuncu. O yüzden genel bir profil değerlendirmesini ben Nuri'ye bırakacağım. Daha çok bu yayında Ziyech'i tanıyanlar olduğunu da biliyorum başta söylediğim gibi. Galatasaray'ın formasyonunda hangi bölgelerde oynaması lazım? Galatasaray'ın oyununun Ziyech'e nasıl doğru şekilde evrilmesi lazım? Bunları daha çok değerlendireceğiz. O yüzden ben şimdi genel profil olarak sözü Nurettin'e bırakıyorum.
Ee, öncelikle Hakim Ziyech bin dokuz yüz doksan üç on dokuz Mart doğumlu. Yani otuz yaşına henüz yeni basmış bir oyuncu.
Evet.
Ee, Faslı bir oyuncu. Hatırlarsın, Fas milli takımında Dünya Kupası'nda verimli bir milli takım dönemi geçirdi. Fas da Dünya Kupası'nın sürpriz takımıydı.
Zaten ben sana söylemiştim, hatırlıyor musun? İki tane favorim vardı.
Evet.
Biri Japonya, biri Fas.
Evet. İkisi de zaten gerekeni yaptı.
Japonya yaptı ama çok fazla yükselemedi Japonya. Yalnız Fas tabii ciddi bir oranda. Dördüncü mü oldu onlar? Dördüncü oldular.
Evet. E, bu arada Japonya da Almanya'yı eledi.
Aynen.
Alm- Almanya'nın olduğu gruptan lider çıktı.
Gruptan da. Aynen aynen aynen. İki favorimden bir tane, yani iki sürprizimden bir tanesi.
Evet.
Favori yanlış olur da iki sürprizimden bir tanesiydi benim.
Evet.
Bir tanesi o patlamayı yaptı.
Evet. Diğeri de zaten Fas'tı. Onlar da dünya dördüncüsü oldu. Bence e, gereken patlamayı yaptılar. Orada milli takım için bence e, sağ bek Hakimi ile birlikte en değerli oyuncu Hakim Ziyech'ti.
Tabii zaten ikisi de dünya starı.
For, forvetlerinde Sevillalı bir El Nesri santrforları vardı. Onun dışında Hakim Ziyech, Bono.
Bir de kalecileri Bono.
O da şimdi e, Suudi, Suudi Arabistan'a yirmi bir milyon euroya transfer yaptı.
Transfer yaptı. Yazık oldu ona da neyse.
Öyle ama zaten Suudi Arabistan piyasası öyle.
Yazık oldu. O da kendine yazık edenlerden biri.
Ama o zaten otuz bir otuz iki yaşlarına gelmişti. Hani onu nispeten anlayabiliyorum ama daha böyle genç oyuncuların gitmesi bana biraz e, futbol anlamına sıkıntılı bir, evet.
Gavi gibi.
Gavi.
Özür dilerim. Viega.
Viega. O Celta Vigo'dan gitti.
Viega.
Hatta Real Madrid'de, Napoli'de falan alınıyorlardı.
Viega. Viega. Doğru.
Hatta Toni Kroos'un bir yazısı vardı. Onu görmüşsündür muhtemelen.
Tweetini gördüm sabah.
Neyse hemen Hakim Ziyech'e dönelim. bin dokuz yüz doksan üç on dokuz Mart doğumlu. Ben ilk kez Hakim Ziyech'i Twente'deyken dikkatimi çekmişti. Hatta o dönem Fenerbahçe ilgilenmişti. Fenerbahçe on milyon euro teklif sundu ama Hakim Ziyech o dönem Ajax tercih etti. on bir milyon euroya Ajax'a transfer oldu.
Burada geçirdiği dört verimli yılın ardından Chelsea transfer yaptı yüklü bir miktarda. Bu arada Hakim Ziyech'in Ajax kariyerine bakarsan e, minimum yirmi dört gole katkı yapmış o dört sezonda. Yani yirmi dört golün altında bir gol katkısı verdiği bir sezon olmamış. Yani prime dönemi baktığımızda Ajax diyebiliriz. Tabii o dönem efsane kadro. Sen de bilirsin, e, Luuk de Jong vardı, Van de Beek vardı, Tadic vardı.
Ben o sene zaten Ajax'ın bir Porto etkisi yapacağını düşünüyordum.
Evet, Juventus'u elemişlerdi hatırlarsın.
Ee, çok iyilerdi canım yani. Real Madrid'i elediler.
Evet.
Doğru mu hatırlıyorum?
Real Madrid, Real Madrid'i e, evet Tottenham'a elenmişlerdi.
Tottenham'a elendiler. Tottenham'a elendiler. Bir kazandılar, kaybettiler. Hatta o deplasmandaki maç, kendi sahalarındaki maçta kaybettiler.
Evet, evet. Evet.
Bir anda maç dörde geldi.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Bakarız şimdi de.
Hı hı.
Ama e, o kadro Luuk de Jong, şimdi Manchester'a transfer yapan Onana ki o zamanlar konuşuyorduk.
Tabii.
Onana'nın çok iyi kaleci olacağını söylüyordum sana.
Tabii tabii.
Araya bir doping muhabbeti girse de.
Hı hı. De Ligt, Blind vardı.
Onana, De Ligt, ondan sonra Tadic, Blind aralarındaki tecrübeli oyunculardan bir tanesi.
Tabii.
Van de Beek.
Van de Beek vardı.
Zaten transfer yaptı hepsi onların. Bir tek Tadic aralarında kaldı.
Tabii Hakim Ziyech işte. Evet, Tadic kalmıştı doğru.
Tadic kaldı o takım. O kaptan oldu zaten ondan sonra.
O da kaptan oldu evet. Yani diyeceğim ki Chelsea'ye gittikten sonra orada beklenen verimi aslında tam olarak veremedi.
Bence veremedi. Yani kapasitesinin üstünü kapasitesini göremedik yani orada.
Bence de veremedi. Hı hı.
Üst düzey bir oyuncu olduğunu ben de kabul ediyorum. Dünya starı olduğunu ben de kabul ediyorum. Fakat Chelsea performansı biraz da Chelsea'nin e, kaos dönemine gitmesinden kaynaklı bence.
Ben de tam olarak bun, buna dikkat edecektim.
Ve artı sakatlıklar. Artı sakatlıklar. O yüzden yani biraz da yanlış kulüp seçtiğini ben düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Daha böyle rövanşta, daha böyle çıkışta, önü daha açık, kulüp yapısı daha doğru bir temele oturtulmuş kulübe gidebilseydi bence Ziyech'i oyun anlamında da yukarıya görebilirdik.
Doğru.
Bir de yanlış hatırlamıyorsam galiba Lampard da biraz kaza çekti Ziyech'i.
Hı hı. Evet doğru.
Çok oynatmadı sağlıklı olduğu dönemde.
Hı hı.
O yüzden Chelsea performansı şimdi bakıyorum mesela buradan altmış dört maça çıkmış Chelsea'de.
Hı hı.
Toplamda kaç golü var diye bakayım.
altı gol.
Premier Lig'de altı gol.
Evet.
F A Cup'ta dört gol atmış.
Hı hı.
Yani skor bazında işte yedi asist, yedi sarı kart mı? yedi sarı kartı var. Asistine bakıyorum.
Toplamda otuz beş ilk on bir resmi maçı var.
otuz beşlik on bire çıkmış.
Ya aslında dediğin gibi
Ama sezonlara baktığın zaman mesela çok az bak. iki bin yirmi iki yirmi üçte altı maç. yirmi bir yirmi ikide on dört maç. yirmi yirmi birde on beş maç ki bunlar sezonda altmış elli maç oynayan takımlar yani.
işte Chelsea döneminden sonra verimli bir milli takım geçirmesi bir avantaj. Normalde kariyer bazlı bir düşüşte
<clears throat> Aslında ironik. As-, aslında ironik.
kesinlikle. Yani böyle Chelsea tam takım olamamış. Milli takım bazında tam o e, koordinasyonu sağlamış bir milli takıma gidiyor. Orada çarkın büyük bir
Dişlisi olamadı.
Dişlisi olamadı aynen.
Olamadı, olamadı.
Kesinlikle. Onun dışında e, Chelsea'ye transfer yaptıktan sonra senin dediğin gibi de çok verimli olamıyor. Sonrasında milli takıma gidiyor. Orada dünya dördüncüsü oluyorlar. Şimdi Galatasaray'a geliyoruz. Galatasaray'a geldiğinde Galatasaray'ın Hakim Ziyech'ten ne beklediği benim için çok önemli. Eğer sen e, sprinter bir kanat oyuncusu arıyorsan Hakim Ziyech bu tarz bir oyuncu değil. Daha çok topu ayağına alıp içe kat edebilen, oyun kurulumuna destek verebilen, beki oyuna dahil edebilen, ters kanattaki oyuncuları yine aynı şekilde oyun içerisine sokabilen bir oyuncu.
Takımı oynatan bir adam ya.
Yani oyun kurma özelliği yüksek bir kanat oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Ve en başta da söylediğin gibi farklı oyun varyasyonlarında da Hakim Ziyech için çok değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi orada ben de araya gireceğim. Neden araya gireceğim? Şöyle. Şimdi Hakim Ziyech'in e, insanlar genelde sağ kanatta kanat oyun kurucu olarak düşünüyor. Profil bazında baktığımız zaman. Ama bence Hakim Ziyech'in birçok oyun formasyonunda birçok bölgede oynayabildiğini görüyoruz ki bunun en büyük kanıtı son Dünya Kupası'nda Hakim Ziyech'i hocaları sekiz numarada oynatmasıydı. Sağ kanatta bir oyuncuları vardı. Şimdi ismini hatırlamıyorum.
Ya oraya Hakimi birazcık daha böyle gitgelli koridor şeklinde kullandığı için
Gibi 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 gibi. Ee, ama Ziyech'i maçın başlarında mesela hep sekiz numarada görüyorduk. İlk oyun formasyonlarında.
evet.
Sonradan kanata evriliyordu.
Oyun kurulumuna destek yap.
Oyun ha, durumuna göre on numaraya geçiyordu. Yani eğer ki benim burada kafamdaki en kritik sorulardan bir tanesi Tete ilk şimdi performansları bilmeden konuşuyoruz. Farazi konuşuyoruz. Eğer ki Tete Galatasaray'da takımı ayak uydurursa, ilk on bire kendisini atarsa Ziyech gibi bir adamı kenarda oturtamazsın.
Evet.
Hem yıllığı bu kadar pahalı olan, hem dünya yıldızı olan bir adama sen kenarda otur diyemezsin. Peki bu durumda ne yapılmalı? Bence bu durumda oynatabilecek en müsait pozisyon sekiz numara.
Hmm.
Tabii şimdi Galatasaray'ın e, sezon içerisinde onu genel Galatasaray değerlendirmesinde konuşacağız ama bir sekiz numara transferi gündemde. E, sekiz numara transferi yapılmazsa orada kimin oynayacağı tamamen bir soru işareti. Sergio Oliveira, Kerem Demirbay gibi iki tane demirbaş oyuncu var. Bunlar tempo kazandıkça, seviyesini yükselttikçe Hakim Ziyech'i oraya nasıl entegre edeceksin? O bir soru işareti. Tete'nin transferinde Tete oyunda performans vermeye başladığında, gole katkı sunmaya başladığında Tete'yi oynatmak zorunda kaldığında Ziyech'e hangi bölgeyi vereceksin? Büyük ihtimalle ya on numara ya sekiz numara.
Bana on numara daha yakın. on numara bana daha yakın gibi geliyor.
Ama ben sekizde de çok iyi performans vereceğini düşünüyorum. Özellikle Avrupa maçlarında.
İşte
Çünkü topu çok yöneten bir oyuncu. En önemlisi takımın temposunu çok iyi ayarlayıp, çok iyi yükseltip, çok iyi düşüren bir oyuncu. Yani özetle topu koşturan bir oyuncu.
anladım. Ben ama şurada senden ayrışıyorum Yiğit.
E, sekiz numaraya yakın oynatırsan Avrupa Ligi'nde daha tempolu bir oyun oynandığı için. Şimdi o sekiz numarada biraz oyun alışkanlığının olması gerekiyor.
O da Torreira'nın yanına kimin geleceği önemli. Şimdi Guendouzi'yi getirirsen Ziyech'in oradaki eksikliği, fiziksel eksikliği belli olur mu?
Tamam, katılıyor.
İki tane orada silah var.
Evet doğru. Guendouzi de çok koşan bir adam. Doğru. Onun yanındaki adam da önemli.
Ben anladım seni. Kırılganlıktan bahsediyorsun sen.
Yani oradaki Ziyech oyun içindeki sekiz numara devamlılığı çok olmayan bir oyuncu. Ha oynar mı? Bence oynar. Kaliteli bir oyuncu mu? Kaliteli bir oyuncu. Ama ben sanki on numaraya daha yakın görüyorum. Burada Mertens'in geçen seneye göre oyun süresinin düşeceğini düşünüyorum.
O da yaşından kaynaklı, normal.
Ziyech'in gelmesiyle. Öyle.
Olmasa bile düşecek. Yani bu sezonda bu kadar yüksek maç sayısı oynayacaksın.
Evet.
Olmasa bile mesela Mertens'in adam otuz sekiz yaşında mı otuz yedi yaşında mı? otuz yedi yaşında galiba.
otuz altı diyebiliyorum. otuz yedi olmak üzere. Evet.
otuz yedi otuz altı bandında diyelim.
Aynen.
Zaten şimdi Galatasaray bu sene nereden baksan en az elli maç oynayacak.
Minimum.
E, minimum. Yani bu elli maçlık bu tempoda tabii ki sakatlıklar, cezalar, işte yorgunluklar olduğu için senin zaten Mertens'i bir şekilde eğer kadronda düşünüyorsan oyun planında bir plan içerisindeyse zaten saklayarak oynatmak zorundasın. Biz o yüzden çoğu zaman Ziyech'i sabit bir profil üzerinde görmeyeceğiz sezon içerisinde.
Doğru.
Hem ligde hem Avrupa'da kupa maçlarını belli bir seviyeye gelene kadar dahil etmiyorum. Yarı final finale kadar dahil etmiyorum.
Tamam.
Ama lig ve kupa üzerinde, lig ve Şampiyonlar Ligi üzerinde Galatasaray'da Ziyech'i sağ çizgide, on numarada, sekiz numarada göreceğiz.
sekiz numara.
Ama ana plan dahilinde eğer ki Tete bazında tekrar parantez içinde söylüyorum, Tete kesilemeyecek bir performans verirse ve Ziyech'i sen oraya atamayacak bir duruma gelirsen ana planında Ziyech'i sekizde kullanma şansının olabileceğini söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü Avrupa maçlarında on numara oynamak zor.
Peki şöyle bir soruyla geleyim. Torreira, Ziyech, Mertens üçlüsü Avrupa için çok yumuşak gelmiyor mu sana işte?
Kırılgan.
Ben ondan bahsediyordum.
Kırılgan.
Yani
Hatta şöyle söyleyeyim. Kerem Demirbay, Torreira, Ziyech üçlüsü bile çok kırılgan.
tabii.
Torreira'yı mahvedersin yani.
Yani şöyle olabilirdi. Fred oraya çekilmiş olsaydı Fred, Torreira, Ziyech mesela ben, bana çok efsane bir üçlü gibi geliyor. Ama sen şimdi o Oliveira, Ziyech, Torreira dediğinde bana kırılgan bir orta saha geliyor. Ya da Mertens, Ziyech, yine Torreira dediğinde Torreira orada perişan olur.
Olur olur. Ya Mertens'i çıkart dediğim gibi bak Kerem de Berkan'ı koy onunla bile Torreira perişan olur.
Yani <laughs> Erkan Kutlu.
Yani o yüzden oraya bir tane mutlaka bir sekiz numara transferi zaten Galatasaray'a lazım. Ben yapılmış bazını alarak oraya bir Torreira'nın yanına ya arkasına bir yedekleme ya da yanına Avrupa maçlarında oynayabilecek, işte bak tekrar söylüyorum. Guendouzi transferini yaptığı konuşuluyor da hani arkadaşlar şunu anlayın. Profil olarak örnek vermek için Guendouzi'yi devamlı veriyorum. O bir profil tarzında oyuncu oraya entegre edilebilirse yanına, o yüzden Ziyech'in o sekiz numara yükünü kaldırabilir özelliği iki kişiyle desteklenmiş olduğunda daha rahat orada revize edebilirsin.
Evet. Ola ya da şey olabilir. Torreira Verratti de olabilir mesela Ziyech için.
Konuşuluyor. Şimdi biz yayından önce de bunu konuştuk Nuri ile. Yani Verratti transferi nasıl olur falan diye bana sordu. Yani tabii ki şimdi Verratti transferi oraya çok iyi olur.
Benedetto.
Yani onu oraya koyduğun zaman, arkasını Torreira desteklediğin zaman ki Verratti zaten oyunun defansif yönünü de yapabilen bir oyuncu. Ha tabii ki Torreira gibi çata çat oynamaz. Torreira gibi defansın defans bölümünü çok iyi yapabilen bir oyuncu değil. Ama box to box oynamalarda belli seviyelerde sana performans verir. Bu sefer ha bu sefer Ziyech'i orta sahaya çektiğin zaman gene bak parantezle söylüyorum.
Ortalamanın üstü.
Tete'nin iyi bir performans verdiği profilde. Bu sefer Ziyech senin orta sahadaki temponu da arttırır. Toplu oyunda. Ha ne yapar en kötü? Savunmada gölge presi yapar. Torreira gibi çata çat basmaz. Verratti gibi ikili mücadeleye girmez ki zaten Ziyech'in profiline baktığımız zaman Prime dönemindeki Ziyech'te, Chelsea'deki oynadığı sürekliliği olduğu ki Ziyech'te zaten çok ikili mücadeleye girme, girmeye çalışan bir oyuncu değil.
Tabii.
Yani topu aldığı zaman ayağından çabuk çıkartan bir oyuncu. Top gelmeden düşünen bir oyuncu. Zaten Ziyech'in farkı bu. Çünkü Ziyech çok süratli bir oyuncu değil. Çok çabuk bir oyuncu değil.
Sprinter bir oyuncu değil.
Sprinter bir oyuncu değil. Topsuz koşuları harika bir oyuncu değil. Ama Ziyech çok teknik bir oyuncu.
Evet.
Teknik kapasitesiyle oyun zekasını birleştirebilen bir yetenek. Zaten bu seviyedeki oyuncular üst seviye oyuncular oluyor. Şimdi çok teknik olabilirsiniz. Ama oyun zekanız yoksa kusura bakmayın sıfırsınız. Oyun zekanız olabilir ama teknik kapasiteniz yetmezse kusura bakmayın sıfırsınız. İkisini birleştirdiğiniz anda işte bir fark yaratıyorsunuz oyun içinde.
Evet.
O yüzden çok sırıtmaz diyorum sekiz numaranın içerisinde.
Anladım. Şimdi ben e, bu konuşmayı farklı bir yere taşımak istiyorum. Şimdi sol kanata baktığımızda Kerem ve Zaha genelde sprinter iki oyuncu. Böyle topu ayağına aldıktan sonra gerek içe kat etmeyi seven, gerek çizgiye inip orada adam eksiltmeye çalışan oyuncu profili. Sağ tarafa bakıyorsun. Sağ tarafta Tete yine aynı şekil. Yani sprinter bir kanat oyuncusu. Çalım atma özelliği yüksek bir oyuncu. Ama Ziyech bunlardan ayrılıyor. Yani bence farklı bir oyuncu profili gelmiş oldu Galatasaray'a. Ve ben şöyle düşünüyorum.
Toplu oyunda özellikle.
Kesinlikle ve şöyle düşünüyorum. Bence iki kanatın ikisi de sprinter adam eksilten oyuncu mesela ben tercih etmem. Ben bir tanesi oyun kurma özelliği. Mesela Fenerbahçe'den örnek vereyim, Tadic. Sağ tarafta Cengiz diye hayal ediyorum.
Zaten o bahsettiğim dedin ya iki tane sprinter istemem. O ne kafası biliyor musun?
Evet.
FIFA kafası. FIFA oynuyorsan iki tane hızlı kanat istersin.
As, as, aha, öyle istersin.
Ha, ama dediğin çok doğru. Bir oyun kurucu, bir sprinter.
Şöyle de şöyle de mesela Sacha Boey daha çok tempolu bindiren bir bek.
Ya Sacha Boey defansif bek aslında.
Ha, defansif ama şöyle düşün. Şimdi Hakim Ziyech içe kat ettiğinde ona Çizgi koridorunda inanılmaz boş bir alan ayrılacak.
Hücumda çok verimli değil yani. Tabii içe kat ettiği zaman bu sefer arkasındaki boşluğu o yüz metre alanı açacak komple ona.
Evet. Mesela Tadic Ferdi arasındaki uyumu gördüğünde Tadic Ferdi'yi oyuna sokma özelliği de çok ön plana çıktı.
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi aynı şekilde ben Ziyech geldikten sonra Sacha Boey'un istatistiklerinin artabileceğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Skor istatistiği olarak diyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Yani e, o konuda biraz şüphelerim var. Neden şüphelerim var onu da söyleyeyim. Bu arada ben Boya'yı geldiği dönemden beri çok beğenen bir izleyiciyim. Fakat şimdi Ferdi Sacha Boey'e örneği verdin ya.
Hı hı.
Ferdi'nin topla ilişkisiyle Sacha Boey'un topla ilişkisi bir değil.
Yani Ferdi çok daha önde.
Ferdi ha, Ferdi çok alternatif bir oyuncu. Yani sekiz numaraya koy oynar, on numaraya koy oynar, sol dışa koy oynar, sol bek zaten oynuyor, sağ bek zaten oynuyor.
Sol bek oynar. Sağ bek. Evet.
Bir oynamadığı stoper kaldı, o da boyu yetmiyor yani fizik kapasitesi o seviyede değil. Ama Ferdi zaten joker bir oyuncu. Şimdi Sacha Boey'e tabii ki anlattıklarına kesinlikle katılıyorum ta ki sonuna kadar. Neden? Evet, Hakim Ziyech sağ çizgide oynadığı zaman orada Boey'e inanılmaz bir alan açılmış olacak. Ve büyük ihtimalle Okan Hoca orayı kullanacaktır. Hani iyi bir hocaysanız bunu görebiliyorsanız zaten bunu değerlendirmek istersiniz. O yüzden Okan Hoca'nın bunu ben kullanmak isteyeceğini düşünüyorum. Ama skor katkısında çok fazla e, Sacha Boey'e katkısı olabileceğini düşünüyor muyum? Sacha Boey'nin hücum anlamında kısıtlı bir yeteneği olması seviyesi kaynağından olabileceğini düşünmüyorum.
Anladım.
Neden? Sacha Boey bana göre şu anda dünya futbolunda özellik babında benzetebildiğim en önemli oyunculardan Kyle Walker'a çok benziyor. Çünkü Sacha Boey aslında Galatasaray'da ha savunma beki.
Sav- savunma beki.
Dikkat et, geçen sene özellikle ligin ikinci yarısından sonra Sacha Boey bekleri çıkardığı zaman Galatasaray o üçlü stoper arasında sağ stoper gibi oynuyordu. Geride kaldığı dönemlerde, hücuma çıkmadığı anlarda.
Evet.
Şimdi bak bu sezon bunu Angelino'nun gelmesiyle birlikte biz daha fazla göreceğiz. Üçüncü bir stoper gibi kalacak orada. Çünkü Sacha Boey her ne kadar hücuma bindirmeler yapsa da geriye dönüyor ve özellikle savunmada kaldığı anlarda üçüncü bir stoper gibi oynuyor.
Geriye dönüyor da.
Aslında iyi bir savunma beki.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü Sacha Boey şu an hücumda o bindirmelerini verimli sonuçlandırabilse, Angelino'nun tekniği Sacha Boey'de olsa Boey bugün yirmi beş milyon euro Arsenal transferi yapmıştı.
Ya o zaman başka bir seviye olur. Ya ben Real Madrid direkt Carvalho'nun yerine.
Ya, ya çünkü bu tempoda hem işin defansif yönünü yapabilen hem de hücumunu yapabilen oyuncu çok az kaldı. Ama Ziyech nezdinde söyleyeyim, en fazla skor katkısının belki dört beş fazlasını yapar diye düşünüyorum.
Ya ben geçen sene istatistiğini geçebileceğini düşünüyorum. O kadar.
Bir tık.
Aynen.
Bir tık ama Angelino sağ ayaklı olsa, Ziyech'in arkasında oynasa artı on yaz yani, anladın mı?
O, o, o başka bir o başka bir seviye olurdu zaten.
Ha, gibi gibi örneklerle bunu değerlendirebiliriz. Yani o yüzden Ziyech'in Galatasaray'a gelmesi zaten hani sakatlığı olmadığı sürece devamlı şekilde oynayacak bir oyuncu.
Çok ciddi katkı vereceğini ben düşünüyorum o bölgede. Özellikle
Ama devamlılık da önemli mi Yiğit? Mesela Tete, Tete mesela üç dört maç Tete oynadı.
ne anlamda?
İşte iki üç maç Ziyech oynadı. Bence ikisinden de o zaman gerekli verimi, verimi alamazsın. Mesela Belhanda kötü oynadığı dönemde bile Fatih Terim ısrar ediyordu. Feghouli kötü oynadığı dönemde genelde sezona kötü başlıyordu ama Fatih Terim ısrar ediyordu. Oyuncuyu o şekilde kazanıyordu ve şampiyon da bu iki oyuncuyla olmuştu, hatırlarsın.
Doğru ama orada arkasını yedekleyeceğin oyuncu yoktu.
Evet, yoktu ama ısrar da etmeyebilirdin. Sen de Fatih Terim'sin.
Şimdi ya tamam da şimdi Belhanda nereden, nereden bakarsan bak çok yetenekli bir adamdı. Yani Belhanda Dinamo Kiev'de oynarken nerelere nerelere transferleri konuşuluyordu hatırla.
Tamam. Hatta bir, bir dönem Fenerbahçe falan da yazıyordu.
E, Feghouli
Evet.
tabii çok eskiden de onlar da yani daha yüksek kulüplerde istediği oldu Belhanda'yı. Fransa'da oynadığı dönemde de oldu.
Hı hı.
E, Feghouli Valencia görmüş, Premier Lig görmüş West Ham.
Evet.
Yani onları arkasını yedekleyebileceğin oyuncular yoktu. Şimdi var. Bak Ziyech diyorsun, Tete diyorsun. Tete daha yirmi üç yaşında.
Evet.
Ve şu anki piyasa değeri nereden baksan kim ne derse desin yirmi beş milyon euro. Ha kime göre neye göre? Ama sonuçta yazan rakam bu.
Ama antrenör olursun, güvendiğin bir oyuncu profili olur. O oyuncunun arkasında durmak istersin ya. Ben bazı oyuncularda ısrar edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kötü oynasa bile bir iki üç maç kredisinin olması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de senin gibi düşünüyorum. O yüzden sekiz numaradan girdim konuya.
Hı hı.
Yani Tete eğer şey yaparsa orada bir e, bölgesini sağlamlaştıracak kadar bir oyun oynarsa o yüzden Ziyech'e alternatif bir formasyon bulmalı. Yani şimdi Tete atıyor sana her maç. Bir gol, iki gol, bir asist. Oyun temposunu arttırıyor. Rakibin sağ tarafını çökertiyor. Rakibin solu kendi sağ tarafını çökertiyor. Yapıyor yani iş. E şimdi senin de orada çıkartıp Tete'yi alıp illa ben Ziyech'i oraya koyacağım demenin manasız bir ısrar.
Hayır hayır, onu demedim zaten. Belki de Tete de ısrar edecek. Ben yani bazı antrenörler, antrenörlerin bunu yaptığını ve yapması gerektiğini de düşünüyorum. Neyse e, artık Ziyech transfer analizini bitirelim diyorum Yiğit. Sen ne diyorsun?
Yani söyleyeceğim bir şey kaldı mı senin?
Her şeyi konuştuk muhtemelen. Ben...
Evet, her şeyi konuştuk. Yani şöyle son bir kez toparlamak gerekirse ben Ziyech'in Galatasaray'a herhangi bir sakatlık durumu, çünkü o konular da çok konuşuldu ya.
Hı hı.
Sakatlık söz konusu olmadığı sürece, devamlılığı olduğu sürece ben Hakim Ziyech'in Galatasaray'a büyük bir kalite katacağını düşünüyorum. Özellikle Zaha'nın da kadroya entegre olmasından sonra, Kerem Aktürkoğlu'nun da bu takıma girdikten sonra şu an Galatasaray'ın bunu Galatasaray değerlendirmesinde daha irdeleyerek konuşacağız. En büyük sıkıntısı olan bana göre set oyununu oynamada, ki bu adamlar Zaha, e, Hakim Ziyech, bunlar set oyunun babaları. Bunu daha detaylı şekilde o programda değerlendireceğiz.
O set oyununda da çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü oyunu ne zaman demlendireceğini, ne zaman tempo yapacağını, nerede çabuk oynayacağını, nerede bekleyeceğini, nerede şut atacağını çok iyi bilen bir adam. Bir de bunların önünde Icardi gibi bir adam var. Onu da Galatasaray değerlendirmesine bırakacağız. Ama Hakim Ziyech nezdinde, Hakim Ziyech özelinde Ziyech'in e, çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Eğer sakatlık problemi yoksa, bunun da altını çizmiş olayım. Eğer devamlılık sağlanacaksa, insanlar sakatlık problemi olduğunu söylüyor. Oyuncunun gizli bir sakatlığı olduğunu söyleniyor. Chelsea dönemi çok referans alınması gereken bir dönem değil. Çünkü Chelsea'nin o sezonlar itibariyle özellikle son dört beş sezonu zaten kaos içerisinde geçti. Bence Hakim Ziyech profilini transfer ederken Ajax performansını değerlendirmek lazım. Ama şu anlamda değil. Burada prime sezonu yaşadı. Mükemmel bir sezon yaşadı. Böyle alalım değil. Oyun yapısı içerisinde Ajax'ın prime dönemindeki Şampiyonlar Ligi'ndeki yarı final yaptıkları dönemde oynadıkları profili nezle alarak orada hangi görevde, hangi performansı nasıl verdi? Biz bunu tekrar nasıl yakalayabilirizin referansıyla birlikte Galatasaray kadrosuna entegre olması gerektiğini düşünüyorum. Verimli bir transfer olduğunu tekrar altını çiziyorum. O yüzden biz de buradan Galatasaray'a Hakim Ziyech transferi için tüm Galatasaraylılara hayırlı olsun diyelim. Eğer senin söyleyeceğin bir şey yoksa da programı burada sonlandıralım.
Zaten birçok şeyi konuştuk. Sen de son eklemeleri yaptın.
Evet, evet, evet.
Bakalım bundan sonra Ziyech transferini izleyerek de göreceğiz. Ben de fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Evet, yani
Zaten kalite anlamında herhangi bir eksikliği yok.
yok, kesinlikle yok canım, onu tartışılmaz bile.
Fizik fizik, fizik kondisyon anlamında da o gerekli seviyeye geldiğinde ben de fark yaratacağını düşünüyorum.
Ha, onun da alakalı şeyi söylemek istiyorum. Fizik kaliteyle alakalı şimdi oyuncu hazır değil mi onu bilmiyoruz. Tam transfer gerçekleşti. Herhangi bir sakatlığı da olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, ya da öyle varsayalım diyelim. Eğer herhangi bir sakatlığı yoksa oyuncunun fizik kalitesinin ben hangi aydayız? Ağustos, Eylül. Ee, Eylül'ün sonlarına doğru, Ekim başlarına doğru eğer herhangi bir sakatlığı yoksa
Hı hı. Zaten milli takım arası girecek.
ha, o girecek. O sırada yüklemeler yapılacaktır oyunculara, işte bu sonradan kadroya gelenlere. O süre zarfında Hakim Ziyech'in belli bir fizik kaliteye geleceğini düşünüyorum ki zaten fiziğiyle oynayan bir oyuncu değil. Tempo kazanması gereken bir oyuncu.
Tabii tabii o anlamda söyledim zaten.
Ha, ki Ziyech, Ziyech zaten takım savunmasına da Ajax'ta yardım eden bir oyuncuydu.
Kondisyon anlamında. Tabii.
Hani ben kanat oynuyorum, ben yıldızım. Bu kaprislere, egolara gelen bir oyuncu değil. Eğer takım halinde topun arkasına geçmek gerekiyorsa geçiyordur zaten.
Değil de.
Diyelim ve programımızı burada sonlandıralım arkadaşlar. Siz de bizle düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Instagram'dan bize D M atıp varsa farklı bir fikriniz ya da işte gözden kaçırdığımız bir şey varsa bizle paylaşıp hatamızı düzeltmemize yardımcı olabilirsiniz. Gündüz dinleyenlere iyi günler diliyoruz. Gece dinleyenlere iyi geceler diliyoruz. altı S K Podcast kanalından herkese de güle güle diyoruz.
Güle güle arkadaşlar.
Diğer yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.